Hastayım, yalnızım, seni yanımda sanıp da bahtiyar ölmek isterim. Mahmûr-u hülyayım câm-ı lebinden, kanıp da bahtiyar ölmek isterim. Bir olmaz emelin düştüm peşine, vuruldum hüsnünün şen güneşine. Güzel gözlerinin aşk ateşine, yanıp da bahtiyar ölmek isterim. Tâlihin kahrı var her hevesimde, boğulmuş figanlar titrer sesimde. O nazlı ismini son nefesimde anıp da bahtiyar ölmek isterim.